Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte başlıktan da gördüğünüz gibi birbirimizi ne kadar tanıyoruz. Arkadaş değiliz.
Video çekeceğiz.
Evet.
Evet.
Kuzeniz. Bakalım kuzen olarak kendimizi ne kadar tanıyoruz. İlk önce taş, kağıt, makas yaparak başlayacağız oyunumuza.
Çünkü ilk soruyu kim soracak?
Evet. Taş, kağıt, makas. O yendi.
Ben yendim. İlk soruyu Dilem söyleyecek arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Söyle.
Hemen ben bir sorumu alacağım.
Ben de cevap yazacağım o sorusuna. Sonra sen hemen söyle.
Evet arkadaşlar. Basitten zora doğru yapacağım. En sevdiğim kankam çıktı arkadaşlar.
En sevdiğim kankası.
Bul bakalım.
Arkadaş olarak.
Yani.
En sevdiği kankası benim arkadaşlar.
Hayır, sınıftan olarak da şey yapabilirdi. Yanlış cevap verdi. Tabii o da benim kankam oluyor ama kuzen olduğumuz için. Elif ve Derin canım kankalarım bunlar.
Üf ya. Görürsün sen. Evet arkadaşlar, birinci soruyu doğru bilemedim. Şu an çok mutsuzum.
Evet arkadaşlar, kesinlikle ben bütün sorularını bileceğim.
En çok giyindiğim kıyafetim. Yani beni en çok hangi kıyafetimle gördün?
Bunu ben de soracaktım. Merak ettim.
Arkadaşlar bunu yazabilirim çünkü.
Bir tane elbisem var. Onu çok seviyorum.
Hangi elbise ama?
Ama ismini bilmiyorum işte.
<laughs> Elbiseyi anlat bana, şeklini anlat.
Böyle bildiğimiz elbise ama aklıma gelmiyor.
Hayır, ben elbiselerimi sevmiyorum. Elbiseleri giymeyi sevmiyorum. Dilem, en çok giymeyi sevdiğim kıyafet tarzı şey.
Kot ve... Ay kot değil. Kot en sevmediğimde. Tight'la bluz.
Evet, doğru öyle.
Yani hemen şuradan yazalım. Tight'la bluz.
Yani arkadaşlar. Birinci soruya drink doğru cevap verdi Dilem.
Yani arkadaşlar ben çok iyi tanıyorum 2 yıl.
Hı hı, 2 yıl.
2 yıldır mı? <laughs> 1 yıldır.
<laughs> Yok, 2-3 ay.
Evet arkadaşlar. Hemen şunu bir çıkartırsak arkadaşlar.
Hadi seç bir tane.
Şimdi arkadaşlar bu çok basit soru. Bunu bileceğine eminim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar sorumu soruyorum. En sevdiğim hayvan. Bunu bilmezsen 2 tane var arkadaşlar ama birini çok seviyorum. Birini
Köpek mi?
Ya bilmiyorum işte yaz. Arkadaşlar yani ben bir şey daha beslerim. Onu bilebilir diye düşünüyorum. Birini yazsa da yine doğru cevap gelecek arkadaşlar.
Köpek. Ama beslediği hayvan tavşan.
Bildi arkadaşlar. Hem tamı tamına bildi. Birazcık çirkin yazdım. O yüzden gözükmeyebilir. Normalde yazım çok güzeldir. Herkes bilir bunu.
Aa, ayağımı kırdım mal. Evet arkadaşlar.
Bana mal dedi arkadaşlar, görüyor musunuz? Evet, sorumu seçiyorum.
Seç bakalım.
Yazışmalarda en çok kullandığım emoji.
Oha oha oho oho.
Daha doğrusu en çok sevdiğim emoji. Ne bakıyorsun? Al doğru soru doğru.
<laughs>
Arkadaşlar ben buraya cevabını yazmıyorum. Doğruysa doğru diyeceğim. Yanlışsa doğru. Yani
Şöyle çizeyim arkadaşlar.
doğrusunu söyleyeceğim.
Püh sana. <laughs> Cin emojisi. <laughs>
Tövbe şeytan, tövbe yarabbim, tövbe tövbe.
Cin emojisi çizemedim.
Arkadaşlar ne çizdi gördünüz mü? Kalp ve şeytan emojisi. Arkadaşlar ben bunların hiçbirini sevmiyorum.
<laughs> Biliyorum.
Benim sevdiğim tamam kalp doğru. Kalbin de morunu seviyorum.
Şeyi seviyorsun değil mi? Dur bir. Şunu seviyorsun. Bir şey daha vardı arkadaşlar. Onu da...
Kalbin morunu.
Evet şöyle. Böyle. Bir emojiyi de çok seviyorsun.
Hayır ondan nefret ediyorum yine.
Arkadaşlar aynısı mı seviyor?
Dilem kalbin
Ben tamam kalbi bildiysen başkasına gerek yok.
hayır kalbin mor olarak seviyorum ama.
Tamam işte ben de mor diyorum.
Kalp tamam kalbi arkadaşlar.
Kardeşim senin en sevdiğin renk zaten mor değil mi? En sevdiğin renk.
Bir de arkadaşlar
Evet o yüzden biliyorum.
şey. <laughs> Ne vardı ya? Unuttum en sevdiğim emojinin.
Arkadaşlar ama doğru bildim.
Şey arkadaşlar. Şey ama iki tane seçenek sundu. Üç tane hatta arkadaşlar.
Arkadaşlar ben sadece göstermek amacıyla zaten onları sevmediğini biliyorum ama kalpse doğru arkadaşlar.
Tamam hadi tamam.
Deren bir tane bildim.
Bir de arkadaşlar ben
Ben iki tane bildim.
arkadaşlar bunu da bileceğim, 2-2 olacak. Asla bilemeyeceği bir soru yazdım arkadaşlar.
En sevdiğim ayakkabı tarzı. Hadi bakalım. Hadi bakayım.
Spor ayakkabı.
Hadi yaz kardeşim, yaz yaz, bekleme. Evet arkadaşlar. Doğru bildi.
Spor ayakkabı arkadaşlar. Spor ayakkabıdan asla vazgeçmezler.
Çok severek kullandığım bir şey.
Hatta bir fıla mıdır nedir öyle bir şey var. Yani arkadaşlar şöyle karışık seçiyorum artık sorularımdan. En sevdiğim şehir.
Bunu biliyorum.
Hayır.
Bu değildi. Ankara. Kesinlikle Ankara. Ankara veya İzmir.
Dilan ben bu şehre çok özeniyorum. Keşke orada olsam diyorum.
İstanbul.
Hayır İstanbul değil. Paris. Paris arkadaşlar, Paris.
Arkadaşlar hiç bir kere bile ben Paris'e gittim diye bir şey demedi. Ben Paris seviyorum diye hayatımda bana öyle bir şey demedi.
Hayır. Paris aşk şehri dedim ben sana. Ben oraya gitmek istiyorum dedim.
Aşk şehri nedir kardeşim? Ben senin aşk şehrini mi düşünüyorum?
Dilan benim en sevdiğim şey Paris. Bunu da Çıkarma. Tamam mı? Paris, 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 Paris.
O zaman
Hadi bakalım Dilem'in sorusunu alalım. Bak işte
en sevdiğim saç modeli. Bir tanesini yazmanı istiyorum. <laughs> Bir tanesini yazmanı biliyorum çünkü bir tanesinin ne olduğunu bildiği için öbürünü söylemiyorum.
düz ve dalgalı.
Allah çarpsın ki bırakmadım.
Arkadaşlar bu ne ya? Bu haksızlık mı ya? Doğru biliyor ya. Dalgalı saç.
Evet arkadaşlar şöyle göster. Yok arkadaşlar ben bunu pes ediyorum. Bir tane sorumuz kaldı zaten.
Ben de iki tane soru kaldı. Ben daha erken. En sevdiğim çiçek. Bunu bilemezse Dilem, sen bu şeyden kovulmalısın. Dilem sana söylemiştim. Gül falan değil.
Dur biliyorum.
Bir tane çiçek var. Güle benzer bir çiçek hatta.
Biliyorum.
Hadi.
Papatya.
Hayır. Papatya güle benziyor mu Dilem? Gül mü dedin?
Hayır gül demedim. Şeydi ya, bir şeydi. Papatya mıydı?
A ile başlıyor.
Bismillah.
Tamam. Arkadaşlar ben buraya yazıyorum.
Ne yapmış ya? Yok.
Arkadaşlar çok nadir bulunan bir çiçek Türkiye'de.
Bakayım. Hayır. Neymiş?
Arkadaşlar benim en sevdiğim çiçek Atatürk çiçeği. Güle benzer.
Oo, bunu ben nereden bileyim kardeşim, bu bir soru.
Arkadaşlar hatta bir dakika, videoyu şu an bir dakika bölüyorum. Size Atatürk çiçeğini göstereceğim. Atatürk çiçeği.
Uzun zamandır atmıyordu böyle kalbi.
Atatürk çiçeği arkadaşlar. Görüyorsunuz. Böyle bir şey var. Atatürk çiçeği. Gel Dilem sana da göstereyim. Atatürk çiçeği böyle bir çiçek.
Atatürk çiçeğini biliyorum ama yani bu kadar da yani zorlanılmaz arkadaş.
Ama benim en sevdiğim çiçek Atatürk çiçeği.
Hadi bakalım.
Evet.
Benim sana sorum. En sevdiğim yemek bir tane var. Bir tanesi zaten sen biliyorsun. Bir tanesini bilmiyorsun. Onu cevapla lütfen bir de yanlış.
En sevdiğim yemek arkadaşlar. Bu beni çok zorlayacak. Ben çünkü Dilem'le hiçbir zaman yemek yemem. Neyse, Burger King.
He he. Emin misin? Yaz bakayım.
Hayır hayır. Ya arkadaşlar ne?
Artık atıyorum. Atayım.
Bir tanesini kabul etmiyorum.
Patates kızartması.
Yaz bakayım, bana ne ya? Bana niye soruyor? Ben mi sana?
Ama söyle, ben sana söylüyorum sen illa hep. Arkadaşlar karnıyarık ve patates kızartması.
Yaz kardeşim.
Ama yer kalmayacak. Patates kızartması diyorum ben.
Vallahi bilemem. Arkadaşlar bu kız beni hiç tanıyamamış.
Patates kızartması. Yanında da hamburger.
Emin misin? Kardeşim hiç videomdan hatırlamıyor musun ya? Karnıyarık pizza.
Tamam, karnıyarık dedim arkadaşlar.
Dedin ama yazmadın. O yüzden onu sayamıyoruz arkadaşlar ve son sorum.
Hayır ama ben onun dediklerini yazmıştım. Ben de o zaman kalbi saymıyorum. Kalbin yanında bir sürü şey yazdım çünkü.
Hadi bakayım. Devam ediyoruz. Bu konulara gelme. 2-3 öndesin ya. Neyini tartışmasını yapıyoruz? Zaten onu bilmeyeceğim en sevdiğim müzik aletini. Gördüm arkadaşlar o çiçeği.
En sevdiğim müzik aletim.
Hadi. Davul. <laughs> Dur. Neydi onun ismi? Şeye benzer de arkadaşlar.
Melodika arkadaşlar. Melodika değil.
Davul.
Hayır, davul da değil.
Zurna mı?
Hayır, sana şans tanımıyorum bundan sonra arkadaşlar. Melodika dedi.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar benim en sevdiğim müzik aleti gitar.
Gitar diyecektim ama dilimin ucunda gitar yazıyordum.
Bana ne?
Arkadaşlar tam 2-0 öndeydim. Kız geldi çiğnedi ya. Bildiğiniz çiğnedi ya. 3-2 yendi ya. Bu ne haksızlık bir şey ama çok zor sorular. Evet arkadaşlar.
Bugünkü videomuzun burada sonuna geldik arkadaşlar.
Bugün
Bizi videomuzu izleyip bu saniyeye kadar bizi izlediyseniz arkadaşlar videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı ve bunu arkadaşlarınızla paylaşmayı bu videoyu unutmayın.
unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz. Bay bay.